Buyur kardeşim.
Pardon, lastiğimi göremiyorum da siz gördünüz mü?
Bu mu lastik?
Aa, ta kendisi, nereden buldun?
Çocuklar oynuyordu, aldım.
Tamam, ben alıyorum.
Al, senin olsun.
Tamam, sağ olasın, benim zaten. Selim abi, yeni bir bisiklet aldım abi ama alışamadım ya. Diğerini çöpe attım, bu hiç olmuyor.
Lan nasıl alışamadın abi diyorum. Aynı marka, aynı bisiklet.
Niye öyle diyorsun ki abi, olmuyor işte.
Ver bana bakayım nasıl olmuyor bir görelim.
O zaman nasıl yapıyorsun göreyim ya.
Ömer, biniyorum kardeşim o zaman bisiklete. Ama gazsız olmaz kardeşim, kafa önemli.
Ama abi çok büyük şaşkınlıkla bekliyorum seni.
O zaman izle ve gör kardeşim.
Nasıl yaptın abi ya? Olmaz ki ama böyle.
Li pey te pir geriyan, min te pirsî li her jiyan, weke wa ser.